Hala bilgisayarınız kötü durumda mı? Yeni çıkmış oyunları izlemekten öteye gidemiyor musunuz? GTA 5'i bile hala oynatamayan bir sisteme sahipseniz ki bunun sebebi az çok belli zaten. Hiç merak etmeyin çünkü bu videoda kötü sisteme sahip agaların eğlenerek oynayabileceği birbirinden farklı efsane oyunları sıraladım. Her bir oyunu özenle seçtim. Cidden sistemin iyi değilse bu videoda kesinlikle oynanacak en az bir oyun bulacağına eminim. Sıkıntı yok, bendesin. Aynı zamanda listeye yeni çıkmış ama grafikleri bilgisayarınızı çok da zorlamayacak durumda olan oyunları da ekledim, haberiniz olsun. Eğer bilgisayarınız yeni çıkan Spider-Man oyunlarını falan kaldırmayacak durumdaysa buyurun size Cyber Hook verelim. Bu oyunu kendim de bayağı oynadım. Spider-Man'le alaka demeyin, oyunun mekanikleri o kadar akıcı ve eğlenceli ki sanki birinci kişi bakış açısından Spider-Man oynuyormuşsunuz gibi bir hissiyat veriyor ve gerçekten güzel hissettirdiğini söyleyebilirim. Oyun tam böyle Discord'da arkadaşlarınızla muhabbet ederken arkada açıp oynamalık, oyun çok zordur yapamam sinir olurum diye düşünmeyin. Mekanikleri yavaş yavaş size gösteriyor ve zorluk seviyesi de ilk başlarda baya baya basitken sonlara doğru güzel bir orantıda zorlaşmaya başlıyor. Tabii o kısımlara gelene kadar da siz çok da oyuna alışmış olursunuz. Fiyatı da 18 lira civarında bir şey olması lazım. Eğer sisteminiz de kötüyse oyun da ucuz zaten. Bence bir şans verin derim. Böyle bir liste olur da ben Hollow Knight övmeden geçer miyim hiç? Bu oyunu oradan buradan illaki duymuş olabilirsiniz ama sırf görseli hoşunuza gitmedi diye burun kıvırmış da olabilirsiniz. Ama hiç öyle düşünmeyin abi, kesinlikle bir şans verin. Hollow Knight benim oynadığım en iyi oyunlar arasında net girer ve o listeye girmek çok da kolay değil, onu söyleyeyim. Oyunun ne olduğunu şöyle bir açıklayayım. İlk başlarda neredeyse hiçbir özelliğiniz yokken haritada ilerlemeye, oyunun mekaniklerini açıp yeni özellikler kazanmaya başlıyorsunuz. Kazandığınız özelliklerle devasa haritada gidemediğiniz yerleri keşfetmeye ve bu keşifler üzerinden daha da fazla yetenek kazanmaya başlıyorsunuz. Oyunu güzel yapan yanlarından birisi bu keşif hissi olsa da bence asıl olayı oynanışta. İlk başta biraz sınırlı gibi hissettirse de dediğim gibi oyunda ilerledikçe, yeni yetenekler açtıkça oynanış da bir o kadar akıcı ve güzel hale geliyor. Çok da uzatıp spoiler vermek de istemiyorum. Genel olarak oyun bu şekilde, dediklerim ilginizi çektiyse kesinlikle bir bakın derim. Retrowave. Bu oyunu ben de son zamanlarda oynamaya başladım. Cyberhook'ta dediklerimin çoğu bu oyun için de geçerli. Tam böyle arka planda açıp oynamalık diyebilirim. Fiyatı da aşırı ucuz zaten, 6 lira. İlla ki bu tarz oyunlarla ilgi duyan birileri vardır. Arka planda gördüğünüz gibi oynanışı da bayağı basit. Bu tarz oyunlar hoşunuza gidiyorsa alın bakın. Hem ucuz hem çok fazla sistem istemiyor. Mis gibi oyun abi. Özellikle böyle basit oyunlar istiyorsanız bir denemek lazım. Şimdi Satisfactory çok fazla sistem istemiyor fakat oyunda siz geliştikçe bilgisayarınız biraz daha bağırmaya başlayabilir. Ona dikkat etmek lazım. Şöyle ki Satisfactory bir fabrika yapma oyunu. Baya baya dev fabrikalar tasarlıyorsunuz. En basit mantığıyla etrafta demir, bakır gibi şeyler var. Bunları alıp başka ürünlere çeviriyorsunuz. Sonra o ürünleri de başka ürünlere çeviriyorsunuz ve bu şekilde fabrikanızı büyütmeye başlıyorsunuz. Sadece o kadar da değil, kömür kullanarak enerji üretebiliyor. Hatta ileride kömürü geçtim, nükleer santraller falan bile oluşturabiliyorsunuz. Oyun harbi çok çok fazla derinleşiyor ve tüm bunlara rağmen hala erken erişimde, her bir güncellemeyle yeni şeyler eklemeye de devam ediyorlar. Haritanın farklı bölgelerinde farklı farklı fabrikalar oluşturup sonra da o fabrikalar arasında tren hattı bile çekebilirsiniz.
Şimdi anlatınca o kadar da heyecan verici gelmedi ama bana güvenin, oynaması harbi sarıyor. Özellikle böyle 2-3 arkadaşınızla birlikte girdiğinizde çok çok daha eğlenceli oluyor. Hem tabi ilerlemeniz de daha fazla kişi olduğunuz için ona göre hızlanıyor. Oyun her ne kadar çok eğlenceli olsa da devasa fabrikalar yaptıktan sonra bilgisayarınız belki zorlanabilir, ona dikkat etmek lazım. Katana Zero son zamanlarda oynadığım en zevkli oyunlardandı. Hem savaş sistemi hem tatlı hikayesi içine çekmeyi çok fena başarıyor. Mekanikler şu şekilde: belirli bir haritada hızlı bir şekilde düşmanların içinden geçmeye çalışıyorsunuz. Tek sıkıntı oyunda biz dahil neredeyse herkes tek yiyor. O yüzden her bir adımınıza gerçekten dikkat etmeniz lazım. Aslında böyle olması bence oyunu daha da eğlenceli kılmayı başarmış. Onun dışında mermileri düşmana geri yollamak, dodge atarak kapıları kırmak, düşmanın kafasına şişe fırlatmak gibi farklı farklı mekanikler savaş sistemine derinlik katmayı başarmış. Arada sırada yapabileceğiniz hikayeyi etkileyen seçimler de var. Daha ne olsun. Buraya Ori'nin özellikle ikinci oyununu koydum. İsteyen birinci oyunda oynayabilir tabi. Ama bana sorarsanız ilk oyunu çok da iyi değildi. Aslında oyunun tatlı bir hikayesi var ama hikaye çok da önemli değil. Ben oyuna bakarım diyorsan eğer tavsiyem ilk oyunun hikayesini oradan buradan bir şekilde öğrenin. Sonra direkt Ori'nin ikinci oyununa dalın derim. Kombatı çok eğlenceli, atmosferi ve karakterleri çok tatlı. Parkur mekanikleri de güzel. Kısacası ilk oyunun üstüne çıkmayı gani gani başarmış. Oyunun görselleri sizi yanıltmasın. Görsellik, atmosfer çok hoş duruyor olsa da düşük sistemlerde de çalıştıracaktır. Yani tost makinesiyle falan oynamaya çalışmıyorsanız o konuda hiçbir sıkıntınız olmayacaktır. Game Pass'te de var zaten. Eğer Game Pass'iniz varsa direkt oradan da deneyimleyebilirsiniz. Onu da söylemeden geçmeyeyim dedim. Pico Park. Ya var ya, aslında bu oyunu sırf şaka olsun diye, espri olsun diye listeye almıştım. Ama görselliği bir kenara bırakın, oyun zaten çikolata parası bir şey. Kısaca bulmaca platform oyunu gibi bir şey. Asıl olayı mekaniklerinde. O kadar aptal yapılmış ki bu mekanikler. Arkadaşınızla oyuna girdiğinizde kanser olmama ihtimaliniz yok. Hani o kadar söyleyeyim. Eğer bu oyuna 3-4 kişi girerseniz ya gülme krizine girersiniz ya da kafayı yiyip ekranı yumruklamaya başlayabilirsiniz. Ama hiç öyle düşünmeyin. Çabuk sinirlenen birisi değilseniz eğer arkadaş ortamında çok eğlenceli anlar çıkartabiliyor. O yüzden bu oyuna da bir bakmak isteyebilirsin. Biraz da düşük sistem olmasına rağmen oynayabileceğiniz güzel co-op oyunlardan bahsetmek istiyorum. We Were Here serisi arkadaşınızla oynayabileceğiniz en iyi co-op bulmaca oyunlarından biridir. Hatta co-op bulmaca deyince bana sorarsanız en iyisi bile olabilir. Toplamda 4 tane oyunları var. Hatta bu oyunların ilki We Were Here bedava. Tüm oyunları oynamış birisi olarak her oyunun birbirinden güzel olduğunu söyleyebilirim. Malum durum sağ olsun, oyunlarına geçenlerde hayvan gibi zam geldi. Ama dediğim gibi en azından ilk oyun beleş, ona bir girip neymiş ne değilmiş bakabilirsiniz. Kesinlikle tavsiye ederim. Ha bu arada orada burada hafif korku öğeleri de var oyun içinde. Hazır buradayken onun da uyarısını yapmış olayım. Aynı şekilde It Takes Two'da oynayabileceğiniz çok kaliteli bir co-op oyun. Hatta bunda Friend Pass diye bir muhabbet de var. Yani oyunu sadece bir kişinin alması yetiyor. Diğer kişi bu Friend Pass sayesinde Seninle beraber oynayabiliyor. Burada tek sıkıntı It Takes Two o kadar düşük sistem istiyor mu ondan pek emin değilim. Oyunu indirmeden önce sistem gereksinimlerine bir bakın ama açıkçası çok da fazla bir şey isteyeceğini sanmam. Oyun size baştan sona kadar farklı farklı mekanikler atıyor. Her bir bölümde atmosferini ve mekaniklerini değiştiriyor. Bulmacaları, oynanış kısımları gerçekten çok iyi tasarlanmış. Hoş bir hikayesi de var. Daha ne olsun. Ha bu arada hikayede karı koca olarak oynuyorsunuz. Yani çok takan olur mu bilmiyorum ama sevgiliniz falan varsa onunla beraber oynamak daha farklı, güzel hissettirebilir. Gerçi onu ben nereden bileceğim ki zaten. Minecraft Dungeons. Şimdi burada çıkıp normal Minecraft'ı anlatmayacağım. Bir zahmet onu artık herkes biliyor. Ama son zamanlarda Microsoft işte Minecraft Dungeons olsun, Minecraft Legends olsun bu Minecraft markasını genişletmeye, geliştirmeye çalışıyor. Minecraft Legends henüz yeni çıktı ve bence çok da iyi çıkmadı. Kesinlikle çok daha fazlasını beklerdim. Belki ilerleyen zamanlarda oyunu daha eğlenceli kılarlar ama hiç sanmıyorum. Asıl bahsetmek istediğim oyun ise Minecraft Dungeons. Bu oyun şaşırtıcı bir şekilde aşırı sarıyor. İster tek oynayın, ister arkadaşınızla oynayın, çok ciddiye almadan keyfini açıp oynayabileceğiniz güzel bir yapım olmuş. Şu an oynamıyor olsam da oynadığım sırada çok hoşuma gitmişti. Sürekli güncellemelerle falan desteklemeye de devam ediyorlardı. Aynı zamanda çok emin değilim ama galiba bu oyunu Diablo'ya çok benzetmişlerdi. Hani görsellik olarak değil de oynanış olarak benzetmişlerdi. Yani Diablo oynayan arkadaşlar yoruma yazsın, ondan emin olamıyorum ama bunun dışında Minecraft görselliğinde zindan zindan dolaşıp düşman kestiğimiz bir oyun ilginizi çekiyorsa kaçırmayın, bir deneyin derim. Hem Game Pass'te de var, oradan akar gidersiniz. Ve son olarak kötü sistemli agalarım için şu oyunları tavsiye edebilirim. Bence bilgisayarınız kaldırır ya. Hiç öyle düşünmeyin, aslında güzel oyunlar. <laughs>
Shake just a little bit faster. No competition, no other. Shake just a little bit faster. No competition, no other. Shake.